Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yeni bir uygulamayı beraberce yapmaya çalışacağız. Yine şekle şöyle bir göz atıyorum. Benim için en kolay yer yine sol taraf gibi görünüyor. Mouse imlecini kontrol E tuşu yardımıyla sola doğru çevirdim ve şu köşeden başlayarak çizim yapmaya adım atıyorum. Line komutunu tıkladım, aşağı doğru sürükleyip yirmi beş birim götürdüm. Ardından yüz birimlik bir doğrumuz var. Yukarı doğru yirmi beş birim gitmem gerekiyor. Bakın burada belirtilmiş. Pardon. Sola doğru gideceğim. Evet, on beş birim gitmem gerekiyor. Buradan yukarı doğru çıkacağım. Yani şurayı çiziyorum şu anda. Burası da yirmi birim olarak verilmiş. yirmi yazdım. Kontrol E ile imleci değiştirdim. Sola doğru on birim gidiyorum. Aşağı doğru tekrar yirmi birim. Sola doğru yirmi birim. Yukarı doğru dokuz birim. Evet, gerisini şu anda herhangi bir ölçü verilmediği için çizmiyorum, bırakıyorum. E S C ile komuttan çıktım. Ters taraftan geleceğim bu sefer. Line ile soldan başlıyorum çizime. yirmi beş sağa geldim. Yukarı doğru elli birim gidiyorum. on birim sağa. Ardından mouse'u götürüp şuradaki çizginin bitiş noktasıyla birleştiriyorum. Evet, şeklimiz aşağı yukarı belirdi. Kontrol E ile mouse imlecini değiştirdim. Bu sefer şu sağ tarafı çizeyim. elli birim gidiyorum. Yukarı doğru yirmi beş birim. Bu köşeye denk gelecek. Tekrar kontrol E ile mouse imlecini değiştirdim. Line ile on beş birim gidiyorum. Bu köşeye denk geldi. Tekrar buradan elli birim gidiyorum. Aşağıyla birleştirdim. elli. Köşeyi birleştirdim. Buranın ne kadar gittiğinin bir önemi yok. Nasıl olsa trimle budayacağız arkada kaldığı için. T R yazıp iki defa enter'a basıyorum ve fazlalığı buduyorum. Üst kısım için tekrar elli birim, on ve burayla birleştirdim. Şu sağ taraf için şöyle bir yöntem de yapabilirsiniz. Bakın burayı seçtim. Kopyalama komutu ile Köşeden tuttum. Aynısından burada da olacağı için buraya öteledim. Ardından tekrar line komutu ile şu çizgileri birleştirdim. Evet, gördüğünüz gibi yine son derece basit bir şekilde e, şeklimizi ortaya çıkardık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.